En yani deprem.
A liberare questo.
Riprendi la cazzuola.
Era proprio un silo. No? En çok buluntular oradan geldiler. Mezarda bilezik, boncuklar, küpe, öyle yani objeleri bulduk. Ve bir Orta Tunç depolama bir yerde kazdık. Orada Orta Çağ'ın mezarlığı altında çok enteresan bir tabaka, 4-5 tane depolar ile depolar içinde buğday ve tohumları bulduk. O da yani çok enteresan bir buluntu.
Ha, bu kimin zaten oldu ha?
İyi mi veya içinde gitmek istiyorsunuz?
Yok, buradan iyi.
Aşağı inmeyen şey
Yok, aşağı inmeye gerek yok. Yukarı.
Günaydın. 3600 milattan önce orada birkaç tane mühürler bulduk. Bir tanesi taş, kırmızı bir taş, öbürü kemik bir mühür. Onlar da yani çok enteresan buluntular. Normalde biz en çok burada mühür baskıları buluyoruz ama bu defa mühürler bulduk. Geçen sene biraz zor bir yıldı çünkü depremden sonra burada biraz temizlik vardı, biraz restorasyon, güçlendirme. Biz 4 yıl devam çalıştık. Bu sene Orta Çağ'ın mezarı kemiklere baktı.
Biraz koruma yaptık ilk haftalar. Ondan sonra 3 Ağustos'tan beri kazıyoruz. Bu iki aynı geçen senenin açmalarda çalışıyoruz. Orta Çağ'ın mezarlığı devam ediyor. Bu 2 hafta, yani 2 hafta olmadı. Bu 10 gün içinde 20'den fazla mezar çalıştık. Orta Tunç'un depolama, o da yani devam çalışıyoruz. Onun altında şimdi yeni odalar çıkıyorlar. Sıvalı odaları. Umarım içinde güzel buluntular çıkacaklar. Ve bu arkadaki açmada devam ediyoruz. Burada en Arslantepe'nin en eski tabakalara geliyoruz. Geç Kalkolitik ama geç Kalkolitik B1 ve 2. 4400, 4200 milattan önce tabakalar. Şu an burada evler bulduk. Her ev 2 odalı, 3 odalı bir ev. İçinde hem ocak buluyoruz, fırın. Şu an çok güzel bir fırın bulduk. Onun durum çok iyi. Çok büyük bir fırın. 2 metreden fazla büyük. Sıvalı oda, o yemek için fırınlar. Biz düşünüyoruz ki farklı aileler beraber bu fırın kullandılar. Yani tek bir ev için değil ama belki akrabalar beraber. Çünkü gerçek çok büyük fırınlar, normal değil bir aile için. Burada devam edeceğiz. 2 ay kazı devam edecek. Yani bu sene sarayın yeni tarafa orada yeni bir çatı koyacağız. Direkt genel müdürlüğü ona bakıyor ama plan, onun projesi beraber baktık, kontrol ettik. Şu ana kadar geçici bir çatı var orada. Yeni bir çatı koyacağız. Ve sarayın ziyaretçiler yolu yenileniyoruz.
O tarafta yani ziyaretçiler için biraz daha detaylı bakıyoruz. Mesela bir kral mezar var orada. Şu an kral mezarı boş. Çünkü objeler müzeye getirdik. Ama ziyaretçiler için yeni bir proje yapmak istiyoruz. Onlara daha iyi anlatmak için bu mezar nasıl bulduk. Belki kopyalar koyacağız içinde, daha emin değiliz. Ama orada da ziyaretçiler için çalışıyoruz. Son olarak bir bina karşılama merkezi ya şu an çalışmalar var. Onun için umarım bu ay içinde inşaat çalışmaları bitecekler ve içindekiler yani sergilemeye bir yardım vereceğiz yani beraber genel müdürlüğüyle ona planlıyoruz.